Sol.
Kurtlukta düşeni yemek kanun.
Allah!
Basma şuna, gelecekler şimdi ya.
Nasıl taktiği buradayım?
Tamam da niye oradasın?
Geldi amına kodum ya.
Asiye,
Evdeyim ben.
sen neden evdesin?
Rolüm gereği.
Rolün ev hanımı mı?
Evde.
Lan helikoptere uçabilecekmişsin.
Çok iyi kör attı ya.
Ben neredeyim?
Biraz daha, biraz daha.
Allah.
Bak zıplayacağım, düştüğüm anda ileri yürüyeceğim, tamam mı? İçeride, gel gel gel, içeride biri var, içeride biri var, içeride biri var. Gazın içinde biri var. Öldür lan, adam sana öldür lan. Öldür beni. İtnenin oğlu. Bir saniye dur.
Oğlum Ceset var da bulamıyorum.
Dur, dur.
Oğlum ben gözümle gördüm bütün.
Oğlum nereden tuttun beni?
Ben yanlış yere gidiyorum bırak.
AP bakıyor olacak.
Bu oyunu al. AWP senin.
Saddam Hüseyin'i gördük. Efe yaz, Efe yaz.
Götün yiyorsa beni buradan ünlüyüm. Götün yiyorsa hadi.
Ne?
Ben ünlüyüm.
Ünlü, ünlü.
Efe'ye verin harbi.
Oğlum ünlü falan ölmedi, siktirin gidin bak.
Sana bildirim gelmedi mi?
Ünlü ölmedi amına koyayım.
Tüh ya Efe ya. Efe tüh ya.
Nasıl ya, sana nasıl bildirim gelmedi?
Lan kimse ölmedi oğlum.
Oğlum bildirim geldi.
5 minutes later.
Kanka hırdavatçıyı ben eve getirdim.
Yerde niye polis var oğlum?
Hırdavatçı mı?
Hırdavatçı mı?
Bir tane yok mu oğlum?
Ya bir mermilik canı var o adamın şimdi. Bir de öldürsen.
Ya mal herif ölme sen midde. Ben Zeus atacağım, yarım saattir onu bekliyorum ya. Ya param yok, ne yapayım? USP 10 vuruyor. Zırha aptal herif.
Adamın belki 10 canı var.
Siktir. Vursaydın öldürsün.
Eren kimi takip ettin?
Efe'ye.
Bir dahakine de kanalımı takip edersen memnun olurum.
Bile 150-200 kişiyiz. En dolu halimiz 400 kişi. Ve bize böyle bir seyyar tuvalet lazım oldu. Belediyeden rica ettik. Acaba dedik sizde böyle bir seyyar tuvalet var mı ihtiyacı gidermek için falan. Bir çöp arabasından Tornis'ten bir araba gönderdiler ama araba çok eski. Yani böyle yalvarır gözlerle bakıyor. Ne olur bana sıçmayın artık.